Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Yeni videomuzla karşınızdayız.
Bugünkü şairimiz
Çiçekli şiirlerin şairi Didem Madak. Kısacık yaşamına 3 tane şiir kitabı sığdıran şairimiz 8 Nisan 1970 yılında İzmir'de dünyaya geldi. Didem Madak doğduktan 6 yıl sonra şiirlerinde uzun siyah saçlı kız olarak bahsettiği kardeşi Işıl dünyaya geldi.
daha sonra aslında zor günler onları bekliyordu. 12 Eylül'de babası, bu arada babası öğretmendi, annesi ve babası öğretmendi.
Evet, annesi de babası da öğretmen.
12 Eylül'de babası okul müdürüyle tartışıyor ve Uşak'a sürgün ediliyordu. Fakat annesinin tayini çıkmadığı için kızlarıyla beraber Burdur'da yaşıyorlardı.
Evet, ülkenin bu karışık olduğu dönemlerde aslında Füsun Hanım'ın ve kızlarının bir arada yalnız yaşamaları onlar için korku dolu günleri beraberinde getirmişti.
Evet.
Hatta bir gün geceleri hışırtı yapan mısır dal, yani onları korkutan hışırtı yapan mısır dallarının hepsini kesti annesi.
Sen bir çocuk romanı annesi ol isterdim. Ölü mısır tarlaları hışırdıyordu. Ve kalbimde çıngıraklı yılan sürüleri diye başlayan bir çocuk romanında.
Didem Madak 13 yaşındayken henüz 38 yaşında olan annesini beyin kanserinden kaybeder. Zaten şiirlerinde bir anne imgesi ve çiçekler söz konusudur. Annesinden çok fazla bahseder şiirlerinde ve annesi öldükten sonra
Babası başka bir kadınla evlenir. Aslında tam da burada babasıyla aralarına bir duvar örerler.
evet.
Yaşasaydın hayatının ortasına güller yağan bir adam olsun isterdim babam. Sen bir çocuk romanı annesi ol isterdim. Ölü mısır tarlaları hışırdıyordu ve kalbimde çıngıraklı yılan sürüleri diye başlayan bir çocuk romanında. Şalına sarınırdın toprağa sarınır gibi. Erken öleceğini biliyordum bana bırakmak için bu acımasız ölü anne sesini.
Çünkü üvey anne onun için zorlu bir süreç getirir.
Bir gün kardeşi Işıl'la oturmuş konuşurken annesinden hiçbir hatıra kalmamasından yakınırlar.
Evet.
Ve teyzesi onlara bir hediye getirir. Bu hediye aslında hayatlarında büyük bir değişimi beraberinde getirir. Bu hediye nedir biliyor musunuz? El yazması bir şiir defteri ve Varlık Dergisi'nin koleksiyonu.
Çok güzel bir hediye ya.
Evet.
Harika. Bu da onu tabii ki daha da teşvik
Aslında sanırım Didem Madak'ın şair olmasındaki en büyük etken, en büyük adım bu.
bir temel diyebiliriz aslında.
Evet.
Gibi. Tüm yaşadıklarını kaleme dökmeye başlayan Didem Madak, 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesine başlar. Ancak üvey annesi ve babasıyla yaşadığı evden bir kaçış için kendince bir yöntem bulur ve üniversite 1. sınıfta biriyle gizlice evlenir ve evden uzaklaşır.
Tabii bu evlilik onun için aynen yanlış bir karar olur ve boşanırlar.
Ama yanlış bir karar.
Ardımda kırık bir ayna, üvey anneleri hayatımın. Batsın diye güneşe tempo tutan o kız çocuğu. Evden kaçışımın pembe spor ayakkabıları vardı. Hüzün neydi sanki o zaman? Artık kullanılmayan dikiş makinesi annemden kalma.
Daha sonra Didem Madak çok fazla geçim sıkıntısı çeker ve Bodrum katında bir eve taşınır.
Evet, hatta bu bodrum katıyla alakalı şöyle bir ifadesi var. Rutubete dayanıldığı sürece şiir yazmak için çok iyi yerler olarak ifade eder bu bodrum katını.
Evet.
Aslında bu dönemler de onun için zor süreçlermiş ve kardeşi Işıl bu konuda şunu söylüyor. Sadece süt ve çikolatayla ayakta durduğunu söylüyor.
Çikolata. Evet.
Süt içtim acım hafiflesin diye. Çikolata yedim bir köşeye çekilip zehrimi alsın diye. Sizin hiç bilmediğiniz, bilmeyeceğiniz ilahiler öğrendim. Siz zehir nedir bilmezsiniz.
Ben acıların başını evcimen telaşlarla okşadım bayım diyen Didem Madak 3 yıl boyunca sevdiklerinden kaçar ve hatta yakın arkadaşı Müjde Bilir'e bir not bırakmıştır kaçarken ve o not da aslında hislerini açıklamıştır.
Sevgili Müjde, Maviş anne, içimden hiçbir şey söylemeden gitmek geldi. İki kendim varmış Maviş anne. Biri benmişim, biri mutsuz. Ben ölürsem Maviş anne, mutsuz için dünyanın bütün sabahlarına bir bilet al. Ben ölürsem mutsuza iyi bak.
Didem Madak kaçış sürecinde, yani o buhranlı olduğu zamanlarda sadece kardeşiyle görüşüyordu ve bir gün kardeşine geldiği zaman Işıl şok olmuştur. Çünkü Didem Madak kapanmıştır, örtülmüştür. Ve bu dönemde yine tasavvufla ilgilenmiştir Didem Madak. Aynı zamanda da Ahlar Ağacı şiirini de yine bu dönemde, evet, bu dönemde yazdığını söyleyebiliriz.
Dönemleri Ben şundan bahsetmek istiyorum. Didem Madak'ın en önemli bence kitaplarından biri Grafon Kağıtları.
Evet.
Çünkü bunun şöyle bir öyküsü var. Kardeşi Işıl, İnkılap Kitabevi'nin 2000 şiir ödülü yarışmasından bahsediyor Didem Madak'a ama bununla ilgilenmiyor Didem Madak ve kardeşi bütün şiirlerini toplayıp yarışmaya gönderiyor. Ve bir süre sonra yarışmadan haber geliyor. Grafon Kağıtları dosyasının kazandığını duyuyorlar. Bu süreçte de aslında Didem Madak internetten biriyle tanışıyor.
Bu tanıştığı kişi de aslında şair. Şair olduğu için Didem Madak'ın ilgisini çekiyor ve görüşmek istiyor onunla. Şair olmasından etkilendiği bu adamla tabii ki de buluşuyor. Ve günün sonunda adam şiir yazmalarını teklif ediyor ve Didem Madak onun karşısına şu şiirle çıkıyor.
Çok şey öğrendim geçen 3 yıl boyunca. Alt katında uyumayı bir ranzanın, üst katında çocukluğum. Kağıttan gemiler yaptım kalbimden ki hiçbiri karşıya ulaşmazdı. Aşk diyorsunuz. Limanı olanın aşkı olmaz ki bayım.
Didem Madak ödül törenine gittikten sonra İstanbul'da yaşamaya karar veriyor ve bir süre sonra Timur Bey ile evleniyor. 3 yıl sonra da annesinin ismini verdiği kızı dünyaya geliyor, Füsun. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Didem Madak şiire aslında küçük yaşta başladık dedik ya. Bir röportajında şöyle okumuştum. Şiiri bir muziplik olarak görüyor. Eskiden böyle kapının altlarına ailesine mektuplar yazar atarmış. Tabii bir süre sonra büyüdükten sonra bu yavaş yavaş şiire dönüşmüş. Hatta onun için şöyle bir şey var. Bir çocuk nasıl hani kibritle oynuyorsa Didem Madak da şiiri kibritmeyi kibrit oynamak olarak görüyor.
Şiir yazmayı kibritle oynamak olarak görüyor. Ve aslında şöyle
Etkilenmiştim bundan.
bir ifadesi var. Bana herkes ateşten, yangından kaçmayı öğretmişti. Ama ben kaldım, alevleri, yangınları grafon kağıtlarıyla süsledim diyor.
Oradan geliyor zaten bu şey, grafon.
Evet. Kızının doğumundan kısa bir süre sonra artık Didem Madak şiir yazamaz. O da tıpkı annesi gibi kansere yakalanır ve 24 Temmuz 2011 yılında kolon kanserinden yaşamını yitirir.
Bu arada ödül töreninde tanıştığı Şükran Yücel'e de kızına yazdığı bir şiiri mail olarak, bir mektubu mail olarak gönderiyor.
Bir mektup oldu.
Canım kızım, sana mektup yazacağım. Çünkü artık başka bir şey yazamıyorum. Bu konuda pek de dertli değilim doğrusunu istersen. Sen bana belki bugüne kadar yazdığımdan başka bir türlü yazı yazmayı öğretirsin. Kendimi bir sonbahar ağacı gibi hissediyorum. Mutlu bir sonbahar ağacıyım ben. Yere düşen yapraklarımı eğilip topluyorum. Saçıma tutuyorum. Bakın yakışmış mı diye soruyorum. Sonra yaprakları havaya savuruyorum. Ben iki kişilik bir kabilenin M isimli kölesiyim. Çünkü sen acıktığında M diye ağlıyorsun. Ve ben bu ismi seviyorum reis. Canım kızım, cehaletimden şair oldum. Annesizlikten. Sen sakın şair olma.
Kendisine rahmet diliyoruz.
Evet, saygıyla anıyoruz.
Kestik.
Dalga dalga.
Şair olmasından etkilendiği bu adamla görüşüyor.
Olmadı. Ben böyle yaptım. Böyle yaptım.
Seni.
Böyle. <laughs> Çünkü Didem Madak örtünmüştür. Yine bu dönemde Didem Madak...
Olmadı.
Neden?
Beraber uğramıştı. Başka uğramıştı. Olmaz başka.
Ben bir ayağa kalkacağım.
Kestik.
Şiirlerin şairi olarak bilinir kendisi.
Biz de bu yüzden
8 Nisan.
Niye araya giriyorsun sen?
Gidiyordum işte.
bugünkü şairimiz
Didem Madak. Didem Madak çiçekli.
Bahçeli. Oldu Didem Madak'ın. Bir gün Işıl'a gittik. Bir gün Işıl'a gitti. Ah, söyleyemedim. İşte fena bir yer değil diye. <laughs> Dalga geldi. <laughs> Dalga dalga. Böyle yapıyor. Tamam, devam et.
Baştan mı?
Evet.
Yeah!